Herkese merhaba. Böyle çok seri bir video açmak istedim. Çünkü aklımdakileri böyle direkt sizinle paylaşmak istedim. Bir kargom geldi ve bu kargo ile ilgili aklımda böyle binlerce düşünceler geçti. YouTube'da genelde bu hamilelik süreçleriyle ilgili insanlar hep şey paylaşımlarda bulunuyor. İşte doktor bize imkansız dedi, ilk denemede hamile kaldık. Artık düşünsek mi dedik, şıp dedik hamile kaldık <laughs> falan gibi. Böyle saçma sapan bir sanki hani tabii insanlar olanı da anlatıyorlar. Yani arkadaşlarımla da var öyle işte düşünsek mi artık başlasak mı diyorduk. İşte ilk denememizde hamile kalacağımı hiç düşünmemiştim. Hani biz daha zamanımız var diye düşünüyorduk falan. Bir anda oluverdi vallahi, ne olduğunu şaşırdık falan diyen de çok var bu arada. Ama görünen köy böyle değil aslında. Yani bu videoyu siz muhtemelen eğer izliyorsanız şu anda <laughs> bir süreç tamamlanmış ve belki 4. ayımda falan olmam gerekiyor. Yoksa bu videoyu muhtemelen yayınlamam diye düşünüyorum ama 4. ayımızda gibi bir şeyiz karar vermeye başladığımızdan beri. Bu sürecin o kadar da kolay bir süreç olmadığını ben gördüm ve düşünüyorum. Hatta bazen aramızda konuşuyoruz. İnsanlar nasıl böyle kaza kurşunu hamile kalabiliyorlar bu o kadar zor bir şeyken diye düşünüyoruz. Çünkü ben kendi adıma kendi sistemimi çok bilmiyormuşum. Anladığım kadarıyla partnerim de çok bilmiyormuş. Bu sürece girdiğimizden beri benim öğrendiğim şeylerden bir tanesi şu. Atıyorum hamile kaldınız, tam döllenme döneminde yumurtayla sperm buluştu ve döllenme oldu diyelim. O gün birinci gün sayılmıyor. Son adet tarihiniz birinci gün sayılıyor. Yani siz son adet tarihinizin, yani son adetiniz başladığı gün aslında diğer hamileliğiniz başlamış kabul ediliyor. Çünkü işte yumurta büyümeye başlıyor bilimsel tarafıyla. Şimdi ben bunları yeni öğrendim, yeni izledim. Aslında bu arada YouTube'da çok güzel videolar var. İşte döllenme nasıl olur, yumurtlama dönemi hesaplamaları. Diyor ki mesela 28 günde bir adet oluyorsanız 14. günde yumurtlamanız gerçekleşir. Yani yumurta çatlaması gerçekleşir diyor. Şimdi ben burada bilimsel bilgi vermiyorum kesinlikle. Kendi anladığımı size aktarıyorum. Bununla ilgili çok güzel doktorların anlattığı videolar var. Animasyonlu videolarla işte tarih hesaplamaları var falan. Ama 14. gün işte 28 günde bir oluyorsanız diyor. Halbuki hepimiz farklı oluyoruz. İşte biri 21 günde bir oluyor. Mesela benim çok değişken. Bazen 23, bazen 24, bazen 27 günde bir oluyorum falan. O aralığı böyle çok <laughs> iyi bir şekilde bulup hesaplamak, tam denk getirmek falan gerekiyor. Eğer 21 günde bir oluyorsanız mesela örnek verelim. 21 gün sonra adet olacağınız güne gidin.
Ve ondan 14 gün geriye gidin. Yani tam adet olduğunuz günden 14 gün sonrasına değil de adet olacağınız günden 14 gün öncesine giderek daha iyi bir hesaplama yapabilirsiniz ve o sizin tam yumurtlama gününüzü gösteriyor. Ama işte 2 gün aşağı 3 gün yukarı sizin adetleriniz kayıyorsa aynı şekilde 2 gün aşağı 3 gün yukarı kayabilirsiniz. Ve ondan da hatta 1-2 gün daha geri, 1-2 gün daha ileri kayarak o bir haftayı işte 2 günde bir birliktelik şeklinde diyorlar. O zaman belki denk gelmesi daha olası bir durum olabiliyor. Bu hesaplamalar falan zor ve yorucu yani. <laughs> Sürekli bunu gösteren bu arada uygulamalar da var. Ama o uygulamalar hemen doğru göstermiyor. Halbuki insanlar karar vermeden önce anladım bayağı bir şey yapıyorlar işte diş doktoruna gidiyorlar, takvimlerden hesaplamalar yapmaya başlıyorlar, o uygulamaları indiriyorlar. Öncesinde bayağı işte folik asit başlıyorlar falan. Benim aslında şu anda işte 4 aydır folik asit kullanıyor oldum bahaneyle. Bir gebelik durumu olmadığı için. Ama yani o kadar da peri masallarındaki gibi değil herkesin hayatı. Ve doktorlar şunu diyor. Benim çok güvendiğim iki kişi var. Bir tanesi zaten Aydın amca. Diğeri ise İlayda. Liseden çok sevdiğim ve çok güvendiğim bir arkadaşım. Onların bu süreçlerle ilgili fikirlerine çok önem veriyorum. Ve Aydın amcanın söylediği en önemli şey köylü gibi ol, takma, işte regl olursan üzülme. Direkt bunu söyledi. Ve İlayda da şöyle söyledi. Bir yıl boyunca denemek çok normal. Bir yılın sonrasında olmazsa araştırılır neden olmadığı şeklinde söylendi. Söyledi yani. Ama sonra ben başımdan geçen bir olayı anlattım ve meğersem çok yüksek ihtimalle bir kimyasal gebelik geçirdim. Kimyasal gebelik nedir? Aslında hamile kalıyorsunuz yani yumurtayla sperm döllenmesi oluyor ama tutunma, rahme tutunma esnasında belirli sebeplerden o tutunma gerçekleşemiyor ve sizin regli döneminizde eğer tutunamazsa kanamayla atıyor. Onu da nasıl anladık? Şöyle anladık. Benim reglim 3 gün gecikti. 3 gün gecikti ama ben test yapıyorum. Negatif çıkıyor. Sonra 3. günde böyle çok silik bir şey çıktı. Çift çizgi, ikinci çizgi çıktı. Ama acayip ağrım var. Bu arada yumurtlama dönemiyle regle olana kadar da hep ağrım vardı. Yani kasıklarım çok ağrıdı o ay. Sonra işte böyle çok hafif silik çift çizgi çıkınca herhalde var falan olduk. Yarın gidelim kan testi yaptıralım falan. Sabah ben çok kötü bir karın ağrısıyla regle oldum. Ama inanılmaz bir karın ağrısı. Hiç böyle bir karın ağrım olmamıştı ve yani Akıntı da aynı şekilde. Bu işte kimyasal gebelikmiş sanırım ama İlayda şunu söyledi. Bu bizim için çok güzel bir şey dedi. Çünkü şunu görüyoruz ki işte yumurtayla sperm döllenebiliyor, tüplerden geçebiliyor ve rahme ulaşabiliyor. Yani sperm hızı, sayısı bilmem nesinde bir sıkıntı yok. Yumurtada, yumurtalıklarda bir sıkıntı yok. Tüplerde herhangi bir tıkanıklık yok. Bu çok güzel bir şey. Bu senin hamile kalabildiğini gösteriyor dedi. Aksi bir durumda daha direkt tedavi olunması gerekiyordu. Yani bilmiyorum artık, bakalım. Bir yıla kadar çok normal dedi. Zaten ilk aydan hamile kalma oranınız %20 mi neymiş yani? Hani benim okuduğum kadarıyla yine işte YouTube'da orada burada izlediğim şeylerden. Ama o moral bozukluğu oluyormuş. İnsan regl olunca üzülüyormuş. Ben yani hiç böyle olacağını beklemiyordum. Bir çünkü hevesleniyor musun, gaza geliyorsun galiba. Öyle miyim acaba, var mı bir şey falan. Şu an burada var mı bir şey falan oluyorsun. Sonra da regl olunca üzülüyorsun. Bir de şimdi biz bir mahallede oturuyoruz ve bu mahalledeki eczacı falan da artık hani bizi tanıyor. Herkes birbirini tanıyor. Ve işte eczaneye gittiğinde hayırlı olsun deriz inşallah falan diyorlar verirken gebelik testini. Ve bir yerden sonra ben mesela nedense, bak nedense hiç böyle düşüneceğimi tahmin etmezdim. Utanmaya başladım gebelik testi almaya. Ve işte internetten sipariş verdim bu prediktörlere ve o gelene kadar tabii ki çok hızlı gelmedi. 2 haftada geldi. Ben regl oldum yani kullanmama gerek kalmadı. Belki bu videoyu çekmem uğurlu gelir. Belki bu testlerde alırız pozitif sonucunu. Size de gösteririm biliyor musunuz o testlerin sonucu diye. Belki de olmaz, bilemiyorum. Evlenmeden önce biz bu konuları Batu'yla hep konuştuk. Olur olmaz fark etmez, olmazsa ne yaparız gibi. Bence çiftler arasında çocuk isteyip istememe konusu konuşulmalı. Bir hayata, dünya evine girmeden önce. Çünkü bir aile kuruyorsunuz. Bu ailenin çocuklu bir aile mi, çocuksuz bir aile mi olmasını istediğinizle alakalı bir konuşulması gerektiğine inanıyorum. Anatomimizi bilelim. Kadınlar, erkekler, beni kim izliyorsa araştırın. YouTube'da bir sürü video var. Doktorlar tarafından tabii ki, yani benim anlattığım gibi anlatılanlardan bahsetmiyorum. Doktorların videolarını izleyin. Sistemimizi bilin. Doktorların paylaştığı şeyleri izleyin. İşte takmayın falan filan ve gerçekten de düşününce şunu fark ettim. YouTube'da benim karşıma işte doktor olmaz dedi, ilk aydan hamile kaldım falan videolarının çıkması çok normal. Çünkü kimse olmayan bir şey için sanki video çekmeye cesaret edemezmiş gibi geliyor. Benim gibi, sizin gibi insanlar olduğunu bilin.
Umarım isteyen herkes, gerçekten yüreğinde iyilik olan herkes o duyguyu tatsın diyeyim o zaman. Çünkü bence çok adil değil bu konularda dünya ve hayat diyeyim. Çok iyi insanlara olmayabiliyor. Kendi çok kötü anne olmaması gereken, baba olmaması gereken kişiler olabiliyor bazen. Ve yaş diye bir şey var. Biyolojik saat, biyolojik ritim, fizyoloji. Bunların hepsi var, mevcut. Kadında da erkekte de etkileyen şeyler bunlar. Eğer istiyorsanız kimse için bunu ertelemeyin diyeyim. Eğer istemiyorsanız da kimse için bunu zorunlu yapmayın. Umarım bir sonraki videoda güzel haberlerle karşınıza çıkarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.